Merhaba arkadaşlar, bugün Çeviribilim bölümü netlerini ve taban puanlarını paylaşıyoruz. Çeviribilim bölümünü kazanmak için kaç net yapmanız gerektiğini bu tablodan tahmini olarak bulabilirsiniz. Bu netler ilgili bölüme yani çeviribilim bölümüne yerleşen son öğrencinin netleridir. Bu netlerden sonra üniversite alım yapmayı durdurmuş, kontenjanı doldurmuş ve yerleşen sayısına ulaşmıştır. Yani bu netleri alan kişiden sonra başka bir öğrenci ilgili bölüme yerleşmemiştir. Peki bu netleri nasıl yorumlayacaksınız? Şöyle ki, Boğaziçi Üniversitesi'ni istiyorsunuz. Ortaöğretim başarı puanı, yani geçen sene yerleşen öğrencinin ortaöğretim başarı puanı 453'müş. TYT Türkçe'den geçen sene yerleşen 40 soruda 31.5 net çıkarmış. TYT Sosyal'den 20 soruda 16.3 net çıkarmış. TYT Matematik'te 40 soruda 30 net çıkarmış. TYT Fen'de 20 soruda 15.3 net çıkarmış. Yabancı dil testinde 80 soruda 70 net çıkararak Boğaziçi Üniversitesi Çeviribilim bölümüne kazanmaya hak kazanmış arkadaşlar. AYT test sizlere yok. Dilerseniz girebilirsiniz ama dil bölümü için bir etkisi olmayacaktır. Bütün netler bu şekilde arkadaşlar. Bu netlerden ne kadar yüksek yaparsanız o derecede kazanma şansınızı artırmış olursunuz. Şimdi de çeviribilim taban puanları ve başarı sıralamalarını incelemeye geçelim. Aynı şekilde bu taban puanları ve başarı sıralamaları bilgileri bir yıl önceki verilerdir. İlgili bölüme yerleşen son öğrencinin başarı sırası ve taban puanı bilgileridir. Burada yer alan arama motoruna istediğiniz üniversiteyi yazarsanız hızlı bir şekilde arama gerçekleştirerek istediğiniz üniversiteyi hızlı bir şekilde bulursunuz. Bu iki tabloyu da incelemek isterseniz açıklama alanına link koyacağım. İncelemek istemezseniz yavaş bir kaydırma gerçekleştirerek video üzerinden incelemenize imkan sağlayacağım. Burası üniversite fakülte alanı. Hangi fakültede yer aldığı, bölümün adı burada yer almakta. Bölüm hakkında detaylar İngilizce olduğu, misal burslu olduğu, misal %50 indirimli olduğu, misal kaç yıllık olduğu, şehir hangi şehirde yer aldığı burada yer almakta. Kontenjan bilgileri ve yerleşen bilgileri burada yer almakta. Başarı sırası ve taban puanları da burada yer almakta. Aynı şekilde siz bu başarı sırası ve taban puanından ne kadar yüksek yaparsanız o derecede ilgili bölüme yani çeviribilim bölümüne yerleşme şansınızı artırmış olursunuz arkadaşlar. Çeviribilim taban puanlarını kaydırmaya geçelim arkadaşlar.